Okul grubu dönemi dediğimiz çocukların erken çocukluktan çıkıp ilkokula başladıkları süreçte başlayan anne, aile, çocuk iletişimi de çok önem taşıyor çocuk gelişiminde. Burada önemli olan nokta annenin çocuğun o birdenbire büyümüş hissini kontrol ederek çocuğun ihtiyaçları doğrultusunda bir iletişim modelini sergilemesi. Bu ne demek? Okuma yazmayla birlikte okulda ders ve akademik başarısı devreye girecek çocuk için, arkadaş ilişkileri devreye girecek, öğretmeniyle ve aile dışındaki başka erişkinlerle iletişim zorlukları devreye girecek. Çocuğun bunların hepsiyle baş ettiğini düşünürse bir anne, aslında eve geldiğinde bir çocuğun temel ihtiyacı bu yaşadığı sıkıntıları paylaşabileceği bir anne ve babanın olması. Bunu paylaştığında da karşıdan eleştiri, yadsıma ya da bir çözüm önerisi sunan değil de onu çok iyi dinleyen, belki bakış açısını genişletecek bir anne baba yaklaşımı ya da iletişim becerisi sergileyen bir ebeveyn görmek. Burada amaç genellikle anne babaların söylediği şu cümleler, hepimiz çok yaygın bunu kullanıyoruz. Sen de o arkadaşınla oynamayı ver. Çok kolay bir çözüm anne babaların bunu söylediği. Ama çocuğa dikkatle dinlerlerse, çocuğun yaşadığı zorluğu, hissettiği o duygusal yükü keşfetmeye çalışırlarsa ona ait, onunla birlikte bir çözüm yoluna ulaşabilecekler. Tabii bunlar çok kolay mı? Değil. Kolay olduğunu da söylemiyoruz. Bu noktada her ailenin kendi içinde yaşadığı sıkıntılar var. Bu böyle her an sürekli yapmamız gereken bir beceriymiş gibi algılanmasın anneler tarafından. Annelik zor bir yük, haklısınız. Pek çok konuyla ilgilenmeniz gerekiyor. Üstelik tek çocuğunuz da olmayabilir, değil mi? 2, 3, 5 çocuklu ailelerden bahsediyoruz. Belki çok çocuklu ailelerde şöyle bir avantaj var. Kardeşler birbirlerini destekleyebiliyorlar. Ama yine de annenin bu zorlukların aslında çok genel bir zorluk olduğunu, her annenin bunu yaşadığını, sadece kendisinin olmadığını farkında olması iyi bir çıkış noktası olabilir, çözüm noktası. Bu zorluklar zaman zaman anneyi yıkabilir, kendini gerçekten yetersiz hissedebilir. Ama burada okuduğu ve dinlediği cümleler içinden yine de kendisini alabileceği bazı mesajlarla oradan çıkabilme gücüne de sahip olduğunu biliyoruz biz annelerin. Bunların yetmediği durumda da tabii ki yardım alabilmeliler. Sonuçta eşle ilgilenen, ailenin beslenmesiyle ve o bakımıyla ilgilenen bir annelikten, belki çalışan bir anneden bahsediyoruz. Ya da kırsalda bir bahçe işiyle, tarımla uğraşan bir anneden de bahsediyoruz. Annelik tek bir rol üzerinden gitmiyor. Bu kadar hayatın zorlukları içinde tabii ki çocukların Bu aşamalarında konuştuğumuz bu noktalarda her şeyi mükemmel yapmalarını beklemiyoruz. Hepimizin zorlandığı alanlar olacak. Öte yandan bu farkındalık, aslında o çocuğun ihtiyacının farkında olmak, gelişim sürecini takip ediyor olmak aslında bir annenin çözümleri bulmasını sağlayacaktır.